Hisse senedi analizi ve 150 fiyat hedefi değerlendirmesi. Merhaba. Bugün ONCSM hisse senedinin son bir yıllık performansını analiz ederek 150 fiyat seviyesine ulaşma ihtimalini değerlendireceğiz. Teknik göstergeler ve tarihsel veriler ışığında hissenin mevcut durumunu ve gelecek potansiyelini sade bir şekilde ele alacağız. Son bir yıllık verilere baktığımızda hisse 6 Ağustos 2024'te 143,90 seviyesinden başladı ve aynı tarihte, yani 6 Ağustos 2025'te 115,20'ye ulaştı. Bu dönemde hisse özellikle Ağustos 2024'te 211,90'a kadar yükseldi ancak Ekim 2024'te 103,30'a kadar geriledi. Sonrasında Aralık 2024 ve Ocak 2025'te toparlanma görülüyor, özellikle son günlerde 115,20'lik kapanışla güçlü bir yükseliş dikkat çekiyor. Hacim tarafında Ağustos 2024'teki 5,7 milyonluk işlem hacmi gibi yüksek hareketlilikler fiyat artışlarıyla paralel gitmiş. Son günlerdeki 1,6 milyonluk hacim de yükselişin gücünü destekliyor. Teknik göstergelere geçelim. 5 günlük basit hareketli ortalama 101,40, 10 günlük 97,04, 20 günlük ise 96,64 seviyesinde. Hisse tüm bu ortalamaların üzerinde işlem görüyor, bu da kısa vadeli yükseliş trendini doğruluyor. Üstel hareketli ortalamalar da benzer bir tablo çiziyor. 5 günlük MA 103,72, 10 günlük MA 98,50, 200 günlük MA ise 101,62. Hisse uzun vadeli 200 günlük ortalamanın üzerinde. Bu da genel trendin hala olumlu olduğunu gösteriyor. Ancak 100 günlük SMA 88,73 ve 150 günlük SMA 94,13 gibi daha uzun vadeli ortalamalar fiyatın geçmişte daha düşük seviyelerde konsolide olduğunu hatırlatıyor. RSI 14, 85,54 seviyesinde ve aşırı alım bölgesinde. Williams R14'ün eksi 0,00 olması ve Stoch K5'in 87,79 gibi yüksek bir değerde bulunması alıcıların piyasada hala aktif olduğunu düşündürüyor. MACD 5,56 ile sinyal hattının 3,32 üzerinde, histogram 2,24 ile pozitif bölgede, bu da yükseliş momentumunun devam ettiğini işaret ediyor. Aron OSK 14'ün 100,00 olması güçlü bir yukarı trendi desteklerken ATR 14'ün 4,56 olması volatilitenin makul seviyelerde olduğunu gösteriyor. OBR'nin eksi 13,2 milyon olması geçmiş satış baskısını yansıtsa da son günlerdeki hacim artışı alıcıların geri döndüğünü düşündürüyor. 150 fiyat hedefi için mevcut duruma bakalım. Hisse son kapanışta 115,20 seviyesinde ve 150'ye ulaşmak için yaklaşık %30'luk bir artış gerekiyor. Geçmişte Ağustos 2024'te 211,90'a ulaşarak bu seviyenin çok üzerinde işlem gördüğünü unutmamak lazım. Ancak Ekim 2024'teki 103,30'luk dip piyasada volatilitenin yüksek olduğunu gösteriyor.
Şu anki güçlü yükseliş ve hacim artışı 120-125 bandındaki direnç bölgesinin test edilebileceğini düşündürüyor. Bu seviyenin kırılması 150'ye doğru hareketi destekleyebilir. Ancak RSI'daki aşırı alım sinyali ve OBV'deki negatif değer kısa vadeli bir düzeltme riskini artırıyor. Olası bir geri çekilmede 90-95 bandındaki destek seviyeleri kritik olacak. Sonuç olarak ONCSM hissesi son dönemde güçlü bir yükseliş trendinde. Teknik göstergeler alıcıların kontrolü elinde tuttuğunu ve kısa vadeli momentumun devam ettiğini gösteriyor. 150 hedefi geçmişteki 211,90'lık zirve düşünüldüğünde ulaşılabilir görünüyor. Ancak bu seviye için hacmin ve trendin sürekliliği kritik. Aşırı alım bölgesine dikkat ederek 90-95 destek seviyelerini izlemek faydalı olacak. Piyasayı yakından takip etmeye devam edin.